Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Emekli Temmuz zammı ne kadar olacak? Bilindiği üzere emekli maaşlarına altı ayda bir defa enflasyon oranına göre emeklilere zam yapılıyor. Temmuz ayı gelmeden emekliler merakla zam oranının ne olacağını araştırıyor. Peki, Bağkur ve S G K A emekli maaşı Temmuz zammı ne kadar olacak? Haberimiz detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Emeklilere her yıl Ocak ve Temmuz ayında zam yapılıyor. Her ne kadar Mayıs ve Haziran ayı enflasyon oranları belli olmasa da beklenti anketleri göz önüne alınarak hesaplamalar yapılıyor. Beklenti anketlerine göre Temmuz ayında altı aylık enflasyon oranının yüzde yedi virgül altmış altı olarak tahmin ediliyor. Kesin zam oranları ise Temmuz ayı başında belli olacak. Hatırlanacağı gibi Ocak ayında emeklilere bir önceki altı aylık enflasyon oranına göre yüzde sekiz virgül otuz altı zam yapılmıştı. Hem gerçekleşen enflasyona hem de beklenti anketindeki tahmine göre yeni maaşları hesaplandı. yüzde beş nokta dört beş çıkan dört aylık enflasyona göre en düşük maaş esnaf emeklilerinde iki bin yüz elli beş liraya çıkacak. iki binden önce emekli olan S S K'lılarda ise en düşük aylık iki bin beş yüz elli bir liraya yükselecek. yedi nokta altmış altılık tahmine göre ise en düşük emekli aylığı esnafta iki bin iki yüz bir, Bağkur Tarım'da bin yedi yüz seksen dokuz, iki binden önce emekli olan S S K'lılarda iki bin altı yüz beş liraya çıkacak. Emekliler beş Temmuz'da kesin oranı öğrenip, aynı ay içerisinde zamlı ödemelerini alacak. Haberimiz burada sona erdi. Yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.